Çok heyecanlıyız. Yeni bir dergiye abone olduk. Hem de İngilizce. 2 ayda bir artık alacağız bu dergiden. Ne oldu? <laughs> Haydi hadi, çok merak ediyorum.
Bayıldım bayıldım. Bir tane mi var sadece?
<laughs> Az mı geldi? Evet, bir dergi. Hadi bakalım.
Ne? Ama orada daha çok vardı orada.
Kapağını görebilir miyim? İşte anneciğim gelecek. 2 ayda bir gelecek. Bir bakabilir miyim kapağına? Ne yazıyor orada?
Bunu okumuyorum.
Nasıl okuyamıyorsun?
Young. Young mu?
What is the opposite of old?
Young.
Yes.
Young Researchers.
Yes.
Researchers.
Aha, researchers.
Research.
Genç araştırmacılar.
Evet.
Haydi bakalım neler var acaba içinde.
İşte.
Aç bakalım sayfalarını.
Bunu okumamız gerek mi?
<laughs> Çok mu uzun? Bakarız.
Oha. Oha, ne kadar uzunmuş.
Çok şey var değil mi?
Have a guess.
Have a guess. Dolu dolu bir dergi galiba.
Hangisi geldi? Bu try again mi geldi? Yoksa plastik ball mu?
Bence plastik ball. Nereden anladım? Bak. Buradan anlıyoruz. Buraya hangisi denk gelirse bence.
Evet. Ama belki dönebilir böyle.
Hadi devam edebilir dönmeye, evet.
O yüzden bilmiyoruz.
Hı hı.
Bak neler varmış.
Oo.
Try again. Puzzle. Hakikaten bakayım. Puzzle. Hangisi puzzle'dı? Bu değil mi puzzle?
Hı hı.
Pass.
Hı hı.
Play dance.
Hı.
Dance değil mi?
Evet.
Try.
Ha, play do.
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 Heads or tails? What did I get? T. Second player one. Third player one. Third player one.
Aa anneciğim bu Taş, kağıt, makas değil mi? Rock, paper, scissors.
Tie, second prayer one, second prayer one, first one, T, T, tie, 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 tie.
Hadi öbür sayfalara bakalım. Sonra detaylı okuruz. Şimdi öyle hızlıca bir bakalım.
Oo, dinosaur.
Wow.
Aa bak dinozor kemikleri. Bu ne? Ne?
Eden, senin de dinozorun üstünde bir resmin var. Onun gibi aynı değil mi?
P ne yazıyor?
Species.
Aa bak üstünde dinozorun.
Şu şuradan itibaren bir okur musun?
I have discovered, değil mi?
Hı hı.
A new dinosaur. A new dinosaur species.
Species.
Bak
Yeni bir dinozor türü keşfetmiş.
üstünde değil mi?
Evet.
Aslında nasıl insek?
Nasıl mı inecek?
Evet.
<laughs> Kuyruğundan doğru kaya kaya iner.
Ne?
<laughs>
Bak dinozor kemikleri.
Oo, çok ilginç.
Dinosaurs. Oo.
Ama onun başında bir şey daha yazıyor.
The Age of Dinosaurs.
Evet, yaşları.
Bunu lütfen bu sayfayı okuyalım bugün.
Bugün mü?
Bu sayfayı.
Uyumadan önce, tamam.
Evet. Dinosaur Coles
Cross.
Crossword.
Evet, bu puzzle'ın adı anneciğim crossword.
Bu ne? Bunu yapacağız mı yani?
Yapacağız. Buradaki cümleyi okuyacağız.
Burada mesela.
Evet. Bu cümlede hangi kelimeden bahsediyorsa o kelimeyi tahmin edip buraya yazacağız.
Bu sayfayı da yaparım.
Tamam, yaparız.
Kalem de ararım o zaman.
Tamam, olur.
Bu da bu ne?
Feature mi?
Bu da oyun.
12.
Değil mi?
Oo, evet, çok ilginç şeyler varmış anneciğim burada.
Bunu da yaparım.
Tamam.
Who's pink E ne? E İ bin mi? İ binay mi?
Vallahi
İ biney mi?
İbni. Ben de anlayamadım anneciğim. Özel isim mi acaba bu?
İbini. İbini. Pink ibini is this? Whose pink ibini is this?
Ha anneciğim bak şurada gördüm ben o kelimeyi. İ yokmuş. B'yi süslemişler.
<laughs> Evet.
O yüzden öyle gözükmüş. B'ni.
Black and white giant pandas.
Pandas. Çok tatlı. Oo.
Ha yavru.
Oo, bir sürü.
Ne?
<laughs>
China. China'da pandalar var yani.
Evet, çok iyi.
Weather questions, değil mi?
Oo, weather questions.
Questions.
Hmm.
Questions. Blah, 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 blah. How are weather forecasts made?
Hmm.
Observation, analysis, extrapolation, forecast or pollution.
Hmm. Evet, hava durumunun nasıl olduğunu nereden biliyorlar anneciğim, onu öğreneceğiz.
Pollution. Abla kullanırız. Environ değil mi?
Hı hı.
Environ, environmental weather division device.
Environmental device anneciğim. Hı hı. Hmm.
Why is weather forecasting important?
Anneciğim çok şey var, biz bu dergiyi nasıl okuyacağız?
Evet.
<laughs>
The climate mi?
Climate.
Climate is changing
Hı hı. Changing, evet.
faster than was predicted.
Predicted, evet. Tahmin edildiğinden daha hızlı değişiyor İklim.
Predicted. Yani bunu da yaparız bir gün.
Hı. Yaparız anneciğim. 2 ayımız var öbür derginin gelmesine. 2 ayda hepsini <laughs> okuruz. Bu kim anneciğim?
Gregor Mendel. Ressam yazıyor mu?
Nerede ressam ya?
Scientist.
<laughs> Scientist, bilim adamı.
Hey, I got wrinkles.
<laughs> I got wrinkles.
Wrinkles.
<laughs> Kırışıklıklarım oluştu diyor anneciğim.
<laughs> Nom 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 nom.
Yaşlanmış. <laughs> Nom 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 nom.
O ne? <laughs>
He is eating ice cream, I think.
I'm tall. Ah. I'm sore. Da da da. Bio değil mi?
Bio.
Biodiversity.
<laughs>
Diversity.
Adventure of Rap, değil mi?
Hı hı.
Rap and Creepy.
Aferin, W okumadın.
Rap and Creepy. Değil mi?
Who are they?
Creepy. Değil mi?
Hı hı.
Aliens.
Yes, they are aliens. Oo.
James mi?
Evet.
James Webb. Değil mi?
Hı hı.
Niye iki tane B var?
Evet, neden acaba?
Webb Space Telescope. Telescope. Cameras and Spectrographs.
Oo.
Infrared light.
Hadi biraz hızlı geçelim. Sonra okuruz anneciğim.
Sunset.
Oh, you said aliens. Look.
Aliens are playing. Bu da mı bir tane soru? Bunu da mı yapmamız gerek?
What are they playing? They are playing X.
Hex. Biz Hex oyunu bilmiyoruz. Ama yap.
Look, what's written here?
How to play. Aa, bak bunları yapmamız gerek yani.
I think so.
Ama bugün yapamayız bunu.
<laughs> Bugün mü yapmak istiyorsun? Yok anneciğim, çok geç oldu. Yatacağız şimdi, uyuyacağız.
Dur, söylüyorsa.
Nasıl olsa.
Söylüyor. Bugün söylüyorsun.
Hı.
İlk başta bunu yaparım.
Hı.
Heh, burayı yaparız.
Ha bu. Hı.
Burayı yaparız.
Hı.
Bugün bu kadar sayfa yaparım.
Anneciğim ama çok geç oldu. Bir de matematik kitabını okuyacağız diye demiştin.
Evet, olsun. Tamam mı?
Bakarız. Hadi bakalım, devam edelim. Sen hızlıca geç şimdi sayfaları.
Bunu
Sonra bakarız detaylı.
bakayım mı bunu ama?
Okuma bence. Hızlıca çevir bakalım şöyle bir. Oo, burada da bir şey var.
Ya. Bunu da yapmak istiyorum ama.
<laughs> Ah, then this is called Galton board. Is that right? Did I read right?
Yes. Yes. The Garden Board. Hani o zaman bir tanesini yapmayız ama gösteremem şimdi. Bunu yaparız onun yerine.
Tamam.
How to play nerede? Let's use the garden board to play a game. What is the garden board? Nasıl oynanır yok.
Bakarız anneciğim, vardır buralarda. Bak bir sürü şey yazıyor. Buluruz.
Tamam.
Öğreniriz.
Tamam.
Bu ne? Bunu yapmak için.
Oo.
Bunu yapmak için.
Evet. Evet, onu öğretiyor anneciğim.
Ama bu seviliyor mu? Seviliyor mu bu?
Tabii çevriliyor. Hı hı.
Bunu yapacağız mi?
Bak.
Bir gün yaparız bunu ama bugün değil tabii, yapamayız.
Tabii ki.
Bir gün yaparız sabah, değil mi?
Tamam. Hı hı.
Sabah.
Olabilir.
Aa bak.
Aa anneciğim.
Ne? Ama bu letis'ten
Senin gibi çocuklar mektup göndermişler.
gerçekte var mı bu lepsler?
Tabii ki. Gerçek mektup bunlar. Onların bak isimleri bile var gönderenlerin ve yaşları var. Biz de göndeririz.
Hani bak mesela 7 yaşında birisi, 8, 6, 5, 10 yaşında.
Evet. Evet. Hmm.
10 yaşında. Anne.
Hı.
Demiş resmini koymuşlar buraya.
Resim çizip bir şeyler yazmışlar anneciğim.
Ve onun resmini çekip gördüklerini buraya yapıştırmışlar.
Aynen öyle, evet.
Anne yapmak istiyorum bunları.
Efendim?
Bunu yapmak istedim sana.
Okuruz anneciğim. Ama şimdi değil. Yatalım. Tamam mı?
Ne?
Yatarken okuruz.
Ne? Bu ne?
Oh, bir oyun daha çıktı ya. Bak instructions. How to play.
Ama bunu bugün oynamıyorum.
Space Rocket Battle Game.
Tamam mı?
Tamam.
Skiysak Bahadır mı?
Hı hı. Battle, War, savaş. Savaş oyunu.
Ne?
Değil mi? Tamam, hadi bakalım. Hadi bakalım. Önce bakalım buna. Sonra diğer kitabımız.
Burası bu sayfası var bak.
Ne varmış orada? Oo. Tamam. Hadi bakalım. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
I can't believe I'm giving you up after all that we've been through. It's never too much, but not.